Evet, aynı yerdeyiz. Hiç bozmadan kaldığımız yerden aynı şekilde devam edelim. Diyor ki, şekildeki M merkezli yarım çember sayfa düzlemindedir. Noktasal ışık kaynağı önce K'den M'ye, sonra M'den L'ye getirilirken P noktasındaki aydınlanma şiddeti ne olur? Bakın bu örnek şurada çizdiğimiz şekle benziyor. Neden? Işık kaynağı burada, M noktası burada. Buradan gönderdiğiniz ışık ışınları paralel geçerken gittikçe siz bunu tam karşısına ve dik bir şekilde getiriyorsunuz. O zaman K'den P'ye kadar sizin aydınlanma şiddetiniz artar. Hatta P'ye geldiğinde maksimum olur. Ve yine aynı şekilde P'den L'ye getirdiğiniz zaman buradan gelecek bir ışık süzmesi M'ye yine paralel olacaktır. Paralel olduğu için aydınlanma yaratmayacaktır. O zaman M'ye doğru, L'ye doğru siz yine aydınlanma şiddetini azaltıyorsunuz. Önce artar, sonra azalır. Bir diğer soru bence gerçekten kaliteli bir soru, şaşırtıcı. Şöyle ki, ışık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağından D uzaklığa alanı A olan küresel yüzey şekildeki gibi yerleştiriliyor. Yüzeydeki ışık akısı, aydınlanma şiddeti buna göre hangileri doğrudur? Kaynağın ışık akısı Fi'den büyüktür. Şimdi bu yüzey üzerine düşen ışık akısı bu mu? Peki bu yüzey üzerine düşen ışık akısı ne? dört pi I çarpı şu aldığınız dilim. Yani bu ışık kaynağının yaydığı ışık akısının tamamı değil, şu kadarlık dilimi. O zaman ışık kaynağının yaydığı tamamen ışık akısı kesinlikle bundan büyüktür. Peki, güzel olan şık şu. Bu doğru mu sizce? Hadi biraz beyin fırtınası yapın. Bu neydi? Işık kaynağının kendisinden D kadar uzaklıktaki bir noktada düşürdüğü ışık akısıdır. Peki bu noktaların tamamı kaç tane ise A kadar? İşte şu gördüğünüz alan üzerine düşen ışık akısı, yani demin aldığınız dilimin kendisi eder. Bakın bir noktanın üzerine düşen çarpı bu noktaların tamamı bu dilim üzerine düşen ışık akısı anlamına gelir. O yüzden bu ifade kesinlikle doğrudur.
Bu ters yazılmış. Ve öğrencilerin en çok sorduğu, gönderdiği sorulardan bir tanesi ki bu soruyu defalarca aldım bu hafta. Şekilde paralel ışık demetinin önüne bir ekran dik olacak şekilde I bir, I iki, I üç konumunda konulmuş. Aydınlanma şiddeti ve ışık akısı irdeleniyor. Bir konumundan iki konumuna taşındığında ekran üzerindeki aydınlanma şiddeti. Paralel ışık demeti, sizin yüzey ve bu yüzeyi uzaklaştırıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi ben size direkt değişmez değişmez desem, hocam niye? Çünkü ışık akısıyla başlayayım. dört pi I mıydı? Evet. Aldığınız dilim miydi? Evet. Siz bu yüzeyi ne kadar uzağa götürürseniz götürün. Şu aldığınız dilim değişiyor mu? Hayır. Peki aydınlanma şiddeti. Bakın arkadaşlar, paralel gelen bir ışık demeti için siz bu yüzeyi ne kadar uzağa götürürseniz götürün, bu ışınların tamamı paralel olarak dik bir şekilde bu yüzeyin tamamına düşmeye devam edecek. Size anlatmaya çalıştığım şey şu. Bu bir ışık kaynağı. Işık ışınları şöyle çıktı. He, bu noktasal dağılarak gidiyor. Peki ben buraya şöyle bir yüzey koydum. Bu yüzey üzerine denk gelecek ışık ışını kaç tanedir? bir, iki, üç, dört, beş. Peki ben bunu uzağa götürdüm. Alanını korumak şartıyla. Bunun üzerine denk gelecek ışık ışını kaç tanedir? iki. Peki bu paralel olduğunda burada ben bunu uzağa götürdüm ya da daha da uzağa götürdüm. Paralel ışık demeti için aydınlanma şiddetinde de ışık akısında da uzaklığın hiçbir önemi yoktur. Değişmez, değişmez. Peki devam edelim. Şöyle bir soru. I ışık şiddeti ışık kaynağının perde bir iki üç konumunda iken K L M noktaları etrafında oluşturduğu aydınlanma şiddeti. Demin nokta buradaydı ve noktayı aynı yüzey üzerinde, aynı doğrultu üzerinde ne yaptım? Yukarı doğru taşıdım ve aydınlanma şiddeti azalır. Şimdi buradaki mantık şu. Eğer bu sefer yüzeyi korumak şartıyla, ışık kaynağının da yerini değiştirmemek şartıyla şöyle döndürmeye başlarsanız, ne kadar çok fazla döndürürseniz aydınlanma şiddeti o kadar azalır. Yani bu durumda en küçük aydınlanma şiddeti ve en büyük aydınlanma şiddeti. Bakın bir nokta etrafında bu yüzeyi ne kadar döndürürseniz aydınlanma şiddeti o kadar azalır. Peki bir diğer soru. Işık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı K L küresel yüzeyleri ayrı ayrı yerleştiriliyor. Yüzeylerin üzerine düşen ışık akıları ve aydınlanma şiddeti. Artık alıştınız, alıştığınızdan eminim. K için dört pi I, L için dört pi I. Dilimlere bakalım. K'nin gördüğü dilim ile L'nin gördüğü dilim birebir aynıdır. Yani açılar. O yüzden bunların ikisi birbirine eşit. Gelelim aydınlanma şiddetlerine. Aydınlanma şiddeti K için I bölü X kare, L için I bölü Y karedir. L daha uzaktadır ve Y'nin aydınlanma şiddeti daha da küçük olmalıdır. Peki son soru bu başlık ile ilgili. Sizi sene başına götürecek bir soru. Nazlı adlı bir öğrenci bir yüzeydeki ışık akısının kaynağın ışık şiddetine nasıl bağlı olduğunu incelemek için bir deney düzeni tasarlıyor. Bağımsız değişken hangisidir? Bazen konular size zor tanımlar verebilir. Bağımsız değişken deneycinin kendi eliyle değiştirdiği değişkendir. Deneyci ne yapıyor? Işık şiddetine nasıl bağlı olduğunu incelemek istiyor. O zaman ışık şiddeti bağımsız değişkendir. Bu kadar. Peki bu başlığımız ile ilgili de bu sorular yeter. Son iki ufak konumuz kaldı. Ondan sonra evet birlikte biraz daha soru çözeceğiz. Son iki başlığımız fotometre ve radyometre. Fotometre ışık şiddetini ölçen alettir. Fotometre şöyle bir şekil. Burada gördüğünüz ekran, ekranın üzerine damlatılan bir yağ lekesi, ekranın sol tarafında bir ışık kaynağı, sağ tarafında bir ışık kaynağı. Bu iki ışık kaynağının uzaklığa göre değiştirilmesi, yani yakınlaştırıp uzaklaştırılması sonucu yağ lekesi bir an için kaybolur. Yani görülmez. Neden? Çünkü sol tarafından yağ lekesinin üzerine düşen aydınlanma şiddetiyle Sağ tarafından yağ lekesinin üzerine düşen aydınlanma şiddeti eşit olduğu an yağ lekesi bir anlığına kaybolur. Bu durumda biz deriz ki E bir eşittir E iki, yani I bir bölü D birin karesi eşittir I iki bölü D ikinin karesi. Böylece ışık şiddeti bilinen bir ışık kaynağından yararlanarak ışık şiddeti bilinmeyen diğer ışık kaynağının ışık şiddeti bulunabilir. Peki radyometre, radyometre ışığın basıncının varlığını ispat eden deneydir. İlk defa Crookes tarafından keşfedilmiş ve Crookes radyometresi olarak bilinir. Işığın basıncının varlığını ispat eder. O da şöyle ampule benzeyen bir alettir. Bu ampul havası boşaltılmış ve neredeyse sürtünmesiz bir şekilde bir toplu iğnenin üzerine konulmuş pervaneden oluşur. Şu gördüğünüz dönebilen dört yüzlü bir yelpaze pervane gibidir. Bir tarafı beyaz gördüğünüz gibi, bir tarafı mat siyahtır. Gelen ışık enerjisi mat tarafa düştüğü zaman soğurulur, enerjisi emilir ama parlak tarafa düştüğü zaman parlak taraftan yansır. Ve buradan yansıyacağı için bunun üzerinde bir basınç oluşturur. Bu basınç neticesinde bu pervane, bu radyometre dönmeye başlar. Ve bu deney bize ışığın tanecik gibi davranabildiğini, foton taneciklerinin bir kütle gibi basınç oluşturabileceğini ispat eder. Evet, foton kütlesizdir. Kesinlikle sorularda karşınıza gelirse fotonun bir kütlesi yoktur. Ama foton basınç oluşturabilir ve tanecik gibi davranabilir. Evet, son başlığımızdan sonra yine sorularla devam edelim. Evet, sorumuz şu. Bir fotometrenin her iki tarafına ışık şiddetleri K L M kaynakları şekil bir ve şekil iki gibi yerleştiriliyor. Her iki şekilde de fotometreler üzerindeki yağ lekeleri görülmüyor. Buradaki yağ lekesi görülmüyor. O zaman I K bölü D kare eşittir I L bölü dokuz D kare. Lütfen uzaklığın karesini alırken doğru almaya çalışalım. Geldik buraya. I L bölü D kare eşittir I M bölü dört D kare. Eğer buradan başlarsam M'nin L'den büyük, L'yi de götürüp burada devam ettirirsem L'nin de K'den büyük olduğunu görürüm. Filtre soruları diyor ki ışık şiddeti bin altı yüz kandela olan noktasal ışık kaynağı ekrandaki A noktasından dört metre uzaklıktadır. Kaynak ile ekran arasındaki filtre ışığın yüzde yirmisini soğurduğuna göre aydınlanma şiddeti, arkadaşlar siz normal haliyle aydınlanma şiddetini yazın. Yani E eşittir I bölü D kareyi yazın. O da eşittir bin altı yüz bölü D'nin karesi on altı. Bunu filtrenin geçirdiği ışık yüzdesiyle çarpın. Eğer filtre yüzde yirmisini soğuruyorsa, absorbe ediyorsa o zaman size yüzde seksen kalır. seksen bölü yüz. Bir sıfır gitti, on altılar buradan gitti, bir tane de sıfır buradan gitti. sekiz çarpı on, seksen olur. Peki bir diğer soru. Şekilde ışık şiddeti I olan noktasal ışık kaynağı ve sayfa düzleminde dik duran perde görülmektedir. Kaynağın perde yüzeyindeki ışık akısı, P noktasındaki aydınlanma şiddeti, düşey doğrultudaki perde kaynağa doğru yaklaştırılırken, yani şu gördüğünüz perdeyi kaynağa doğru yaklaştırırken, kaynağa doğru yaklaştırdığınız zaman bakın ilk şuradaki açı alfa, siz bu uzunluğu korumak şartıyla buraya getirdiğiniz zaman göreceğiniz dilim kesinlikle büyüyecektir. O yüzden hem fi artar hem de I bölü D kare gereği D küçüldüğü için aydınlanma şiddeti artar artar. Yine bu haftalarda neredeyse birçok öğrenciden gelen bir soru. Şekildeki I ışık kaynağından çıkan ışınlar levhadaki delikten geçerek perdeyi aydınlanmaktadır. Işık kaynağının perdedeki O noktası çevresinde yarattığı aydınlanma şiddeti ve ışık akısı levha ok yönünde hareket ederse. Şimdi ilk durumu inceleyelim. Bir kere bu benim uzaklığım. O zaman bu I bölü D kare, ben şu mesafeye D diyorum. İkincisi, yüzeyin üzerine düşen ışık akısının dilimi şuradaki alfa ve benim dilimim bu. Bu da dört pi I alfa bölü üç yüz altmış. Peki soru ne yapıyor? Bunu ok yönünde ilerletiyor. Ben bunu iyice buraya kadar getireyim.
Bu şekilde. Daha sonra yine dilimi çizebilmek adına bu delikten geçecek ışık süzmesine bakayım. Bu. Bakın ne oldu? İyice arttı. Az önce şuydu alfamız ama şimdi çok daha büyük. O zaman alfa arttığı için bu kesin artar. Peki sen bunu yaklaştırdığın zaman şu D mesafesi değişmediği için değişmez, artar. Peki bir iki tane sözel soruyla devam edeceğiz. Hangisi yanlıştır? Işık şiddetinin birimi lümendir. Yanlış. Işık şiddetinin birimi kandela. Işık akısının birimi kandela. Yanlış. O ışık şiddetinin birimi. Aydınlanma şiddetinin birimi lükstür. Doğru. Denizli. Bir diğer soru. Aynı sorunun doğru sorulmuş hali diyebilirim neredeyse. Işık akısının birimi lümendir. Doğru. Kesinlikle ışık akısının birimi lümendir. Işık şiddetinin birimi kandeladır. Bu sefer doğru oldu. Aydınlanma şiddetinin birimi kandela değil, lüks, kandela, lümen şeklinde olması gerekir. Evet arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Son olarak size Ö S Y M'de son yıllarda çıkmış ve gerçekten farklı bir soruyla bitirmek istiyorum. Daha önce Ö S Y M şöyle bir soru sordu. Aşağıdakilerden hangisi uzaklığa bağlı değildir? Uzaklığa bağlı değildir. Ve soru aynen şöyle. Aydınlanma şiddeti, ışık şiddeti, ışık akısı. Arkadaşlar bu gördüğün I bölü D kare uzaklığa bağlı. Bu gördüğün sadece ışık kaynağının kendisine bağlı, kesinlikle uzaklığa bağlı değil. Ve bu gördüğün dört pi I kesinlikle uzaklığa bağlı değildir. Uzaklığa bağlı ol-, olmayanlar ve uzaklığa bağlı olan. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.